Bazı binaların çatısı uçtu. Edirne ve Tekirdağ'da ise sağanak vatandaşlara zor anlar yaşattı.
Meteoroloji uyardı. İstanbul ve Trakya bölgesinde beklenen sağanak etkili oldu. İstanbul'da akşam saatlerinde kuvvetli yağış ve fırtına hayatı olumsuz etkiledi. Avrupa ve Anadolu yakalarındaki birçok ilçede ağaçlar devrildi, bazı binaların çatısı uçtu. Beykoz Anadolu Hisarı'nda fırtınadan dolayı tarihi bir çınar devrildi. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı. Baltalimanı'nda ise bir ağacın gövdesinden kopan parça caddeye düştü. Trafik ekipleri önlem aldı, sürücüler farklı güzergahlara yönlendirildi. Devrilen ağaçların itfaiye ekiplerince kaldırılmasının ardından trafik normale döndü. Sultan Gazi Habibler'de fırtına sebebiyle çok sayıda çatı uçtu. Kopan parçalar bir kişinin yaralanmasına sebep oldu. Kağıthane'de ise çatıdan kopan parçalar iki bina arasında asılı kaldı. Etrafa saçılan parçalar sokakta bulunan 3 araca zarar verdi. Silivri'de ise kısa süreli dolu yağdı. Yolçatı mahallesinde yıldırım düşmesi sonucu saman balyaları alev alev yandı. Edirne'de ise sağanak yaklaşık 15 dakika sürdü. Hazırlıksız yakalanan vatandaşlar zor anlar yaşadı. Birçok vatandaş iş yerlerinin içine girerek yağmurdan korunmaya çalıştı. Tekirdağ'da aniden bastıran sağanaksa yer yer etkili oldu. Gök gürültüsü eşliğindeki şimşekler geceyi aydınlattı. Yağış sebebiyle Çerkezköy ilçesinde sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobil direğe çarptı.